Kanal Z ekranlarından herkese iyi günler sayın seyirciler. Bugün Kanal Z ekibi olarak Zonguldak'ın Devrek ilçesindeyiz. Yanımızda Devrek Belediye Başkanı Sayın Çetin Bozkurt var. Evet başkanım, 32. Uluslararası Devrek Baston ve Kültür Festivali 6-9 Temmuz arası sürecek olan festival için neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ilçemize hoş geldiniz. Temmuz ayı bu aylar içerisinde Türkiye'nin hemen hemen her yerinde festivaller oluyor. Biz de kendimizi anlatmayı, kendimizi ifade etmeyi, kültürümüzü tanıtmayı, kültürümüzü gelecek kuşaklara aktarmayı görev edindiğimiz ve 32.sini kutlayacağımız, artık geleneksel hale gelmiş, uluslararası boyut kazanmış Baston ve Kültür Festivalimizde bütün öğeleri bir araya getirip sporundan sanatına, kültürel etkinliklerimizden eğlencelerimize, konserlerimize kadar dolu dolu bir festival planladık. 6-9 Temmuz tarihleri arası bugün saat 5.30'da kortejimiz de başlayacak. Umarım pazar günü akşama kadar devam edecek etkinlikler tüm halkımızın hem yorgunluk atmasına, hem stres atmasına, hem biraz eğlenmesine, günlük sosyal hayata biraz rahatlamasına sebep olur diyorum. Tekrar size de ekibinize de hoş geldiniz diyorum.
Bize hoş bulduk diyoruz. Sayın Bozkurt, dediniz ki stres atması, tabii ki toplum olarak çok zor bir dönemlerden geçtik. İlk önce Covid, daha sonra